Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim ödem attıran, böyle şişkinliğe de çok iyi gelen nefis aromasıyla harika bir detoks suyu hazırladım. Ben kendim de zayıflama sürecinde ara ara yapıyorum ve gerçekten çok severek tüketiyorum. Sizler için de tarifini düzenleyip paylaşmak istedim. Hemen nasıl yapıyorum detaylarına geçelim. İhtiyacımız olan bir tane yeşil elma, bir tane limon, 2 tane çubuk tarçın ve bir tatlı kaşığı da karanfil. Öncelikle elmayı güzelce yıkadım. Limonu da aynı şekilde. Kabuklarını soymadan kullanacağım. O yüzden güzel yıkamak önemli. Öncelikle yeşil elmayı ince ince dilimliyorum ve orta kısmını keserek alıyorum. Kullandığım malzemelerin içinde hiçbir zararlı bir ürün yok. Yani herkes gönül rahatlığıyla bu suyu yapabilir ve ferah ferah içebilir. Bir tane limonu da yine ince ince olacak şekilde kesiyorum. Bütün malzemelerimi hazırladım. Şimdi birleştirme kısmına geçebiliriz. Geniş bir sürahinin içerisine öncelikle bütün meyveleri yerleştiriyorum. Daha büyük böyle bir sürahiniz varsa daha iyi olacaktır. Yaklaşık 2 litreye yakın su ekleyeceğiz çünkü üzerine. Şimdi aralarına karanfil ve tarçın da ekliyorum. Yine meyvelerden de koyarak üst üste yerleştiriyorum. Şişkinliğe, ödem atmaya birebir gerçekten, hem de çok güzel içmesi oluyor. Ben ara ara yapıyorum. O yüzden sizlere bu detoks suyunu gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Evet, hepsini bu şekilde doldurduktan sonra şimdi üzerine 2 litreye yakın normal içme suyu soğuk olacak şekilde üzerine koyacağız. Benim şişem tam 2 litre almıyor. Sonrasında biraz içtikten sonra üzerine ben biraz daha ekledim. Yani sizler büyük bir sürahi kullanırsanız 2 litrenin tamamını üzerine ekleyerek bir gece bu şekilde bekletebilirsiniz. Bir gece beklediği zaman böyle bütün içindeki meyvelerin, tarçının ve karanfilin aroması suya tamamen çıkıyor. Çok güzel aroması oluyor. Evet, şimdi bir gece bu şekilde bekletiyorum. Eğer ortam çok sıcaksa buzdolabına da koyabilirsiniz veya balkonda da bekletebilirsiniz. Evet, şimdi ben bunu bir gece beklettikten sonraki halinde tabii ki sizlerle paylaşacağım. Ertesi sabah gördüğünüz gibi böyle rengi hafif sararmaya başladı ve bütün aroması suyuna çıktı. Hemen sizlere bardağıma koyarak göstermek istiyorum.
Ben bu detoks suyunu bir hafta boyunca her gün yaptım. Sonrasında bir hafta ara verdim. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ama yaptığınız o 2 litrelik suyu bir günde bitirmeniz gerekiyor güne yayarak. Sonrasında gerçekten ne kadar hızlı bir şekilde ödem attığınızı ve şişkinliğinize ne kadar iyi geldiğini göreceksiniz. Ben çok faydasını gördüm. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Evet, şu şekilde sizlere son halinde göstermek istiyorum. İçinde hiçbir zararlı bir şey yok. Hepsinin de çok faydası var. İnternetten de araştırabilirsiniz. Hepsini kilo vermekte çok faydası olduğu zaten sizler de duymuşsunuzdur veya biliyorsunuzdur. Umarım sizler de faydasını görürsünüz diyorum. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer tarifimi faydalı buluyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma da abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.